Şöyle giriliyor. <clears throat> Başka bir şey yok orada. Işık. <coughs> Dumbbell'lar. Ben. Aslında gösterememişimdir de neyse. İşte araba buradan girişte. Aslında odanın girişinde ilk başta şöyle değil, şu şekilde gözüküyor. Şurası koltuk. Şöyle. İşte anlarsınız. Burası, <clears throat> burası kitaplık. Şurada öylesine yastık. Süs olsun diye. Şurada da kitaplar. Bu test. <clears throat> Şurada e, kazan hani o bir lira atıp böyle düğmeye basıp çektiğimiz oyuncaklardan kazandıklarım. Şöyle bayağı var. İşte şurada çantam var. Şu koltukla yatak arasında. Aslında şuradaki bilgisayar buradaydı. Ben bunu bunun yerini değiştirip daha güzel bir oda haline getirdim bence. İşte böyle geliyoruz. Burası yatak, biraz dağınık işte. Karışık diyelim. Şuraya çıkıp göstereyim. İzle. Şöyle. İşte. Orası perde. Şurası. <clears throat> İşte orası şey böyle. Nasıl desem. Şurası bilgisayar. Şurası kasa, kulaklık falan. Aşağıda kulaklık var, yukarıda kulaklık var. Şurası kulaklık. Burada da kulaklık var. Burada flash var. Burada da kulaklık var. Burası masanın altı kulaklık. İşte yapıştırıcı. Ne denir ona? <coughs> Ne denir ki ona? Dosya işte. Kalem kutu. Çöp. C D'ler. Hatıra kutusu. Hocanın şey işte böyle öyle yani bu kadar. Bir şey yok fazla bir şey. Normal. Oyuncu odası. <laughs> Yani normal. Öyle. Ekstra ne var ki? Hiçbir şey aslında. Şu var. Dışarısı şöyle gözüküyor. Gel hatta dur. Bak. Şurası park. Şurası diğer siteye bakıyor. Aşağısı da şöyle. Bayağı altıncı kattayız. Çok yüksek. O kadar. Şurada kasa var işte. Anlarsın. Orası ses kabloları, internet kabloları, karışık yerler. Bu kadar yeter herhalde. üç dakika oldu. Anlamışsındır.